Şey galibiyet postunu gördüm, 357K like vardı. <laughs>
Ama işte o yüzden bu laf söyleyen çocuk sıkıntıda. İşte öyle bir mevzular var.
O herkes de sıkıntıda zaten de yani.
Herkes de sıkıntıda. Şimdi o mevzular oldu babalar. O mevzular oldu işte. Hani biliyorsunuz Kings League'de işte durumu farkına vardı. Yok biz girdik, biz bas kuruyoruz. Siz sosyal medyadan yardırdınız. Faslılar oradan yardırdı, o buradan yardırdı falan. Bir sonraki yayın ben onu izledim. Zaten böyle bir <laughs> köşede bekliyor. Transkriptini yolladılar bunun. İsterseniz okurum ama bence okumayalım. O gün, o akşam özür diledi herkesten. Bu özür tabii kabul edilebilir bir şey mi? Edilemez amına koyayım. Özür özür neyine kabul edilir? Özür dilerim. Hatta biz şöyle bir şey söyledik. Dedik ulan o zaman biz de çıkalım. İşte maçta hakeme küfürü basalım. Küfürü bastıktan sonra da maç sonunda özür dileyelim. Hiçbir şey olmasın mantığıyla. Ama biraz da anlayabiliyorum o Kings League'in ne durumda olduğunu ve bu arkadaş bize şey demiş herkese. İşte ben cahilim. Okey, zaten onu anladık. Hani cahilim, ne söylediğimi bilmiyorum. Ben kimin ne din olduğunu bile bilmiyorum. İşte başka ne demişti? İşte Faslılardan bol bol özür dilemiş. Sonra işte bizden, Türkiye'den özür dilemiş. Ben yaptıkları hareketin dinleriyle ilgili olduğunu bilmiyordum demiş. Öğrenmiş oldu. Hatta yanındakine soruyor sürekli böyle şey yapıyor bu. Ah. Diyor ki bunların inancı aynı mı diyor falan. Hiçbir şeyi bilmiyor. Bilmiyor. Burada bilmiyordur oğlum. Yersen demeyin. Bu harbi bilmiyordur. Bu harbi cahil yani. Hani var bir cehalet çocukta.
Bir cehalet var evet.
Öyle bildiğini falan düşünmüyorum bu arada. Müslümanlık nedir, kimdir, nerededir falan filan bunları hiç bildiğini düşünmüyorum. O yüzden bunları yapmış ama belli ki bir baskı altında. Sonra dünkü yayında bir daha yayın açmış. Bir daha özür dilemiş. Hatta bu sefer de ailevi durumlarından bahsetmiş biraz. İşte yaşadığı hayat bilmem ne bir şeyler bir şeyler söylemiş. Hikayesi bu. Yani şimdi biz düşünüyoruz, ben düşünüyorum böyle. Ulan yine çeyrek finale kalmışız. Brezilya ile oynuyoruz. Brezilya yenersek yarı finaldeyiz bilmem ne.
Ki öncesinde İspanya gibi bir takımı yenmişti.
Ya bu çocuğu bana sorarsanız Kings League kısmından bağımsız söylüyorum bunu. Hala söylüyorum Kings League'e buradan. Kings League'in bir şey yapması gerekiyor. Hala da arkasındayım, bu konuda da sinirliyim. Ama bu çocuğu gerçekten kale almamak lazım.
Şu noktada derdimizin bence de o adam olmaması lazım.
Yani bu kale alınacak ya. Bir izledim, dinledim, bir baktım yorumlara. Bir geçmiş yayınlarına baktım. Bir bak yani bu kale alınacak bir tip değil yani. Bunun tarzında karşılık vermek de bence çok aşağılayıcı bir şey. Ya ben izlediğim zaman bu adam diyorum ki yani hani şimdi mesela demiş ya Türkler kokuyor. Halbuki orada genel Türk milletine söylememiş o. Oradaki bir oyunculara mı söylemiş artık? Oradakilere mi söylemiş? Diğerleriyle mi karıştırmış? Sürekli bir şeyler söylüyor. E ne yapacaksın şimdi? Sen bu adama karşılık oturup burada ulan Taharet mi? Bir şeyler mi anlatalım? Bunu mu diyor?
Vallahi gerçekten.
Ya o yüzden saçma yani. Ben böyle bir analiz ettim. Bence hiç yakışık almaz. Burada yakışık alacak olan organizasyonun kendi içinde yapacağı eylem. Ama turnuvada da 4 takım kaldığı için kaç? 6 takım mıyız şu an?
Yo.
Brezilya, biz, Kolombiya.
Bura 4 5 6.
8 galiba.
6 6.
6 mı? 6 mı?
6 tane takım kalmış. Yani bence uğraşmaya değmez. Yani biz uğraşıp ne yapacağız yani? Hani kavga mı edeceğiz, laf mı atacağız birbirimize falan? Ben bir şeyi anladım yani. Bu çocuğun ne tarz bir çocuk olduğunu anladım. Çok da kale almıyorum. Cahil bir çocuk. Cehaletini de kabul etmiş, söylemiş, özrünü dilemiş ve ben bu özrü kabul etmiyorum. Bence kimse de özrünü kabul etmiyordur. O kadar yani. O Kings League'de artık ne yapıyorsa yapacak. Ben vallahi dünden beri Can Oğuz'la konuşuyorum, Can'la konuşuyorum. Bu arada Kings League de durumdan bir şikayetçi. Ulan konuşuyoruz konuşuyoruz. Evet, herkes her şeyin farkında. Bu arada dün siz dinlemediniz, siz yoktunuz. Ben orayla konuşuyordum. Moral nasıl takım? Bu konudan bağımsız yani. Genel olarak nasıl gidiyor falan diye. Araçla bir yerden bir yere giderlerken Kolombiya'dan biri varmış. O takımın herhalde sorumlularından biri. Onlar da gelip ekstradan özür dilemiş ve demişler ki yani bizim böyle bir düşüncemiz yok. Bizim böyle bir derdimiz de yok. Tamamen işte başkanın yapmış olduğu bir cahillik demiş. Ondan sonra onlar da bir bir özür dilemiş. Yani Can Oğuz diyor ki benden diyor herhalde 15 defa özür dilediler diyor yani. Hiç böyle bir durumda da kalmadık daha önce falan. Böyle böyle gidiyor. Ben bu maç yine her zaman olduğu gibi geçen gün de zaten o konuşmalarıma onay vermiş birçok kişi sağ olsun. Ama biz önümüze bakacağız. Brezilya'yı yenmeye çalışacağız şu an. Takımın morali bomba. Bırak bu ne konuşursa konuşsun şu an yani. Çok da önemli değil. Bir tane adamın bir şeyler söylemesi bizi demotive etmesin. İnşallah bu maçı da alırız.
İnşallah.
İnşallah ya.
<clears throat> Biz full ona kanalizeyiz şu an ya. O da az. Direkt yayına girdiğim gibi sorduğunuz için ne oldu yaptırım falan. Bu arada yaptırım dönüşü de geldi. Bununla ilgili değil ama genel yaptırımlar gün aşırı geliyor ya. Yazılı çizili bir şey yok baba. Hiçbir şey yok yani. Yazılı çizili hiçbir şey yok daha. Ama konunun üzerindeler. Ne zaman üzerindeler? Turnuva bittikten sonra mı? Ne olacak? Bilmiyoruz. Neyse.
Ha ne var? Bizim aslında bugün bütün gün ne konuştuk? Brezilya, Brezilya aslında.
Ya ben söyleyeyim, o olaydan beri bu çocuğu konuşmuyoruz bile.
Bizim derdimiz bu abi şu an.
Yani hani bir gece canım sıkıldı, oturdum. Ulan dedim ne yapabiliriz? Hatta yalan yok şeyi bile düşündüm. Bak çok ciddi söylüyorum. Limon FC ile Türkiye takımının farkı burada ortaya çıkıyor. Şimdi Limon FC olsa bu takım bireysel bir takım ya, yani Limon FC adında bir takım ya, istediğini yap. Ama iş Türkiye olunca, Türk takımı olunca öyle de davranamıyorsun. Dedim ki ulan yayına çıkayım, açayım ara bir yayın. Arkadaşlar bir sonuç bekliyoruz ama bu sonuç gelmezse ne yapalım? Hep beraber ayrılalım mı? Bilmem sonra dedim, ne alaka dedim ya. Biz niye böyle deplasmandayız abi biz orada? Biz bayağı deplasmandayız oğlum. Yani milletin ana dili İspanyolca, kendi organizasyonlarının içinde bu tip şeyler yaşanıyor. Biz niye geri çekiliyoruz ki?
Niye geri çekiliyoruz ya? Onların ayıbı, ayıp onlarınsa onlarda kalsın baba. Biz durmamız gereken, yapmamız gerekeni yapacağız bize yakışır şekilde. Ve gücümüzü de savaşımızı da oyunda göstereceğiz. Yeniliyorsak yenileceğiz. Yeniyorsak da yeneceğiz. Bizim çocuklar çünkü orada 4 kat, 5 kat daha dikkatli davranıyorlar. Çünkü farklı bir ortamdasın. Düşünsene Türkiye Ligi var. Türkiye'deki hakemler Türk, tezahüratı yapanlar Türk, bütün organizasyon Türk.
Organizasyon,
İçinde bir İspanyol takım var mesela. Onların stresini düşün, o anlamda söylüyorum. Ya ağırbaş, tabii ki de ağırbaşlı olacağız oğlum. Bize yakışan bu yani. Hani ne alaka? Ama unutulmaz bunlar. Ben o özrü falan tekrar söylüyorum. Kimse de bu özrü kabul etmez. Yeterli mi? Değil. Asla değil. Kings League'de de bunu her gün söylüyoruz. Buradan da söylemiş olayım. Beklentimiz bu yönde değil. Bir turnuvadan elenmelerini falan gibi bir şey beklentim yoktu benim bu arada. Sadece bir cezai durum gelir diye düşünüyordum. Hepiniz bunu bekliyordunuz. Ama gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bakalım bugün bir olsun, son bir daha yorumlarız. Yok ya, elemezler abi. Diskalifiye etmezler hala. Nereye diyorlar abicim o işler öyle. Aa bak şöyle şöyle dedi. Ya onların bir de oğlum gerçekten algıları çok farklı. Yani kullandıkları kelimeler falan bile çok farklı. Bize garip geliyor, bize ağır geliyor böyle şeyler, anlatabildim mi?
yaklaşım tarzları herhalde.
Yaklaşımları farklı, bir de görmüyor mu oğlum adamı?
Belli zaten, az buçuk belli yani.
Görmüyor mu adamı yani? Çok da şey değil, fifi yapmayın yani, takmayın. Saygısızlıkları, cehaletleri onlara kalsın. Çıkmış özrünü de dilemiş, kabul etmedi bir özellik dedik, geçtik, ne yapacaksın? Bekleyeceğiz, göreceğiz. Aynı durumu Türkiye yapsaydı yerden yere gömerler. Ya boş ver şimdi o varsayımlara girip de şu güzel günü hiç şey yapmayalım.